Oyun Fatih kanalından hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Epic Games Fortnite kapanıyor mu ve Steam'e neler olacak, PlayStation kanadında ne olacak, bunların hepsini konuşacağız. Hem gameplay yapıyoruz hem de sizlerin aklınızda kalan soru işaretlerini, olumlu olumsuz yanlarını, bu karar alınırsa ne olur, ne olmaz, hakikaten yani bu karar alınmalı mıydı, bunu konuşuyoruz. Konuşalım hadi. Öncelikle videoma hoş geldiniz kardeşlerim. Yıllardan beri biliyorsunuz Epic platformunda sizlerle Fortnite oynuyoruz. Farklı oyunlar aldığımız Steam'de C S oynuyoruz. E, PlayStation'da aldım şimdi arkadaşlar ben. E, aylık ödeme yapıyoruz vesaire vesaire vesaire. Yani oyun sektöründe neler olacak? E, bunu konuşalım. Steam'le ilgili zaten böyle bir şey bekliyorduk ama bakanlık kararı neyi içeriyor? Bunların hepsini konuşalım. Yani Discord ve Roblox'ta biliyorsunuz başlandı. Roblox benim gram umurumda değil zaten bu arada, açık söyleyeyim. Yani hakikaten içerisinde müstehcen olan çok şey var. Pedofili içeren çok şey var. Bunların zaten arkadaşlar e, kesinlikle el atılması gerekiyordu. Ben bir baba adayı olarak arkadaşlar. Hani e, genç olarak herkes şey söylüyor. Hani diyor ki Roblox bilmem ne. Oğlum okulun oku, sıkıntı yok, bir şeyler yap, tamam mı? Hani anne babasına bu kadar değer vermiyor çocuk. Roblox için eyleme falan gidiyor yani. Konu bu değil. Yani Roblox değil. Bunun içerisindeki şeyleri ayıklamak. Bunların içerisindeki şeyleri ayıklamak için ne gerekiyor arkadaşlar? Öncelikle olumlu tarafından konuşalım. Sonra olumsuz ve benim eleştirilerime geleceğiz. Ve bunun nasıl yapılması gerektiğine geleceğiz aslında. Bence tabii. Nacizane fikrim bu arada. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani her şey konusunda birçok bir bilgim yok. Sadece bu platformda oyun oynayan, on üç yıldan beri içerik üreten bir kardeşiniz olarak bunlardan bahsedeceğim. Benden daha bilgili yayıncılar, YouTuber'lar, içerik üreticileri vardır. Onları izlemenizi de tavsiye ederim bu arada. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Ee, Türkiye'nin demek istediği şey şu. Discord kapandığında hakikaten benim de çok şikayetlerim oldu bu arada. Discord konusunda çok. İnanılmaz. Özellikle bu panel konusunda insanların e, verilerini ciddi anlamda arkadaşlar e, sızdırıp özellikle kızlara yönelik, kız arkadaşlarımıza, kardeşlerimize yönelik e, büyük büyük istismar olayına girişenler vardı. Bunlar genellikle Discord ağındaydı. Çünkü burası hiçbir şekilde e, şey yapılmıyordu, yani bakılmıyordu. Hatta ben size hep uyarıyordum her videomda. Bakın sosyal medyada özellikle Discord'da bilgilerinizi kimseye vermeyin, yapmayın, isminizi vermeyin, telefonunuzu vermeyin vesaire vesaire. Bizim zaten motor olmuş, o ayrı bir konu. Ama ben bunu görüyorum. Niye? E, eşimin de işinden dolayı bunu biliyorum. Kendisi bu anlamda çünkü Çağlayan'da ve bu işin de içindeydi. O da görüyor, ediyor, biliyor. Oradan da birazcık bilgiliyim aslında. Ama şimdi olay şu. Discord'da bu yapılmalıydı. Bence iyi ki de yapıldı. Ha nedir? Şimdi burada devletin de aslında bazı bilgilere erişemiyor. Neden erişemiyor arkadaşlar biliyor musunuz? Çünkü bazı bilgiler Discord'un elinde. Bunu vermesi lazım. Devlet de diyor ki sen diyor bu bilgileri bana ver. Discord kabul etmedi. Diyor ki ben sana bilgi vermem. Bak yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne. Anlatabiliyor muyum? Çünkü neden? Bunun menşei Türkiye değil. Yani bizim oynadığımız hiçbir oyun platformu menşei e, direkt Türkiye olmadığı için, yurt dışı olduğu için arkadaşlar devlet mesela savcılıklık bir olay oluyor değil mi? Çocuk diyor ki mesela ya benim bilgilerim sızdırıldı savcıya. Savcı diyor ki nereden sızdırıldı? Discord, X diye bir platform. E diyor ki tamam ben bu adamı nasıl bulacağım diyor. E böyle bir şey var, resim var, hepsini gösteriyor. Bulamıyor. O da diyor ki tamam o zaman biz Discord'da ne yapalım? Savcılık araya da Türkiye'den mesaj yollayalım, bir şey yollayalım. Ama Discord diyor ki ben vermem kardeşim sana. Bak şimdi mantıklı düşünelim arkadaşlar. Ee, böyle olunca ne yapıyor? Tamam ben de Discord'u kardeşim o zaman bu ülkede kapatıyorum. Hadi güle güle diyor. Mantık ya. Ya da şu an Roblox'a yaptığı gibi aslında. Ben Roblox'un açılması taraftarı falan değil. Temizlenir açılır. Bu kadar. Yani şuna geliyoruz. Şimdi ilk önce altyapıyı atalım arkadaşlar. Çünkü at gözlüğüyle de bakmamak lazım buna. E, çünkü bu ülkede bir şey konuştuğunuz zaman arkadaşlar ya hükümetçi oluyorsunuz, ya muhalif oluyorsunuz, ya ne bileyim çay demliyorsunuz, ya bir şeyler bir şeyler oluyor yani. O yüzden konuşurken de dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü ben objektif, ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım arkadaşlar. Ben ortadan ve düz doğru olan şeyleri konuşuyorum. Bu aslında doğru olanlar değil mi? Çünkü Türkiye'nin Cumhuriyet Savcısı diyor ki ben bu bilgilere ulaşayım, nereden ulaşacağım? Discord ve Roblox konusu, Roblox konusunda işte bazıları şey diyor mesela, işte böyle böyle bu nedir lan, bu şeydir şöyledir. Ya kankacığım, çocuğu olmayan bu işi bilmez. Tamam mı? Yani biz bile arkadaşlar, burada yeğenimiz var değil mi? Yeğenim var benim. Yani eline telefonu verirken bile dikkat ediyorum neye verdiğimizi. Çünkü ergenlik yaşı bile düştü. Anlatabiliyor muyum? Ergenlik yaşı bile düştü arkadaşlar. Ya bu ne demek? Buraya çok girmeyeceğim. Yani bu benim ilgi alanım değil ama çocuk artık bazı şeyleri küçük yaşta daha erken görmeye başladı. Anlatabiliyor muyum? Daha küçük yaşta görmeye başladı. Her şeyi bak. Her şeyi. Bir oyuncu olarak da bunu söylüyorum. Bu benim Roblox ve Discord yorumum aslında. Bu geri kalanını doktor bilir, psikolog bilir, savcı bilir. Ha, gelelim şimdi Steam konusuna. Burada inceleyip sık dokunması lazım. Sonuçta biz bütün oyun platformlarımızı buradan yapıyoruz. Ee, buradan vergilendiriliyoruz belki. İşte ben U G C doksan mesela benden alıyorsunuz Fortnite'tan. Bak Türkiye'de mesela ben e, ne yapıyoruz? Amerika'dan parayı alıyoruz ve vergimizi ödüyorum. Arkadaşlar. Tamam mı? Tabii K D V ödemiyoruz. Neden? Türkiye içi bir yer değil burası. Bir menşeimiz yok. İşte Türkiye'de diyor ki sen bana diyor Türk menşei ol. Ben sana buradan vergilendireyim. Yapın abi, her şeyinizi mantıklı yapın mantığına girdi. Yani şu an son karar şu arkadaşlar. Diyor ki Epic'e kısacası Türkiye'de gel bir şirket aç. Buraya bir üssünü kur diyor. Ne bu? YouTube. Ne bu? Sallıyorum. Ee, YouTube'un var diye biliyorum. Ee, işte Steam, Epic Games diyor ki sen bana Türkiye'de gel kardeşim Bakırköy'de bir tane bina dik. Kadıköy'e bir tane bina dik. Ben seni bileyim Türkiye'de olduğunu ve benim Türkiye'min kanunlarına göre sen burada bazı içerikler yap. Bir şey olursa da ben seni daha rahat kapatayım. Ya da daha rahat burada vergilendireyim ya da daha rahat denetleyeyim. Yani aslında mantık bu. Millet buna farklı gözle de bakabiliyor.
E, bu konuda ben e, yani bu işi yürüten artık kimse, artık Sayın Bakan, yani altında kimler varsa birazcık inceleyip sık dokunarak gitmesi lazım. Çünkü Discord'la Steam aynı şey değil. Roblox'taki pedofili şerefsiz içeriklerle Steam'deki alınan oyunlar aynı değil. Yani bunu bilen biriyle inceleyip sık dokunarak yapılması lazım bence. Şimdi burada ilk baştaki söylediğim o mantıklı argüman var ya, hani savcı bir şey arıyor bulamıyor. Ya bulamıyor abi, yani bir telefon lazım değil mi? Bir adres lazım ve adam bilgileri vermiyor. Bak vermiyor. Vermediği için de e, haklı olarak burada savcılık ne yapıyor? Hemen bir bant şeyine gidiyor. B T K vesaire vesaire. Yani e, Epic Games ve Origin anlamında cevap bekleniyor. Yani şu an Epic şunu diyebilir. Evet arkadaşlar, ben Epic olarak Türkiye'ye bir yatırım yaparak ben Türkiye'ye geliyorum, bir tane topluluğumu buraya koyuyorum. Epic bunu der diye düşünüyorum. Yani ben Epic Games gibi koskoca bir şirketin bunu göz ardı edeceğini düşünmüyorum. Neden? Çünkü T R'ye ciddi anlamda önem veriyor. Belki sunucu açmadı buraya. Niye? Oyuncu sayısından mütevellit. Haklıdır derim ama ben açabileceğini düşünüyorum. Hatta ben hep söylüyordum ya sizlere arkadaşlar. Epic Games ya T R'de bir şeyler yap. Gel turnuva yap. İki kere bir ajans bunu üstlendi. Nvidia turnuvası yaptı. Vesaire vesaire. Ama burada bir üssü yok. Ya da Twitch'te bir ara vardı. Var mı yok mu bilmiyorum. Kendi etraflarına birilerini almışlar. Öyle bir duyum almıştım. Hep o kişilere yardım ediyordu. Twitch T R mesela böyle tam resmi bir şekilde vardı diye biliyorum. Kick var mı? Bilmiyorum. YouTube'un olduğunu düşünüyorum. Vardı galiba. Hani gene bir cahilce konuşmayayım burada. Ama e, devlet diyor ki kısacası sen diyor kardeşim bana burada Amerikan menşeili veyahut da hangi ülke olursa olsun bir e, hizmet veriyorsan T R'de bunu açmak zorundasın. Yani iki iki daha dört. Steam bunu yapar mı? Yapacağını düşünmüyorum. Yani Steam güle güle. Ne yapacaklar? Bant genişlemesini daraltacaklar galiba. Yani bant daraltması yapacaklar. Yani bir kilobit sallıyorum. Yani Steam'e girdiğiniz zaman arkadaşlar C S'yi biraz zor oynayacaksınız. Ha, V P N önleniyor mu bu konuda? Adam gene V P N'le giriyor değil mi? Discord'a giriyorsun. Başka bir şeye giriyorsun. Bu gene devam eder. Yani böyle bir karar nasıl? Ben neye üzülüyorum biliyor musunuz? Bakın Epic açacağını düşünüyorum. Ee, Steam'in düşünmüyorum. PlayStation'ın açacağını. Ben PlayStation şaşırdım bu arada. Niye PlayStation'a böyle bir şey yapıyorlar? Bilgili olan arkadaşlarımız varsa yorumlaşalım. Hani bazı konularda cahil olabiliriz. PlayStation konusunda yapılacağını zaten düşünüyorum. Çünkü PlayStation çok kullanıcı var. Aylık para veriyoruz. Bak ben bile şimdi yengeniz işte eşim PlayStation hediye etti bana mesela. Ee, anlatabiliyor muyum? Hani biz de şimdi aylık veriyoruz. Ulan ya büyük bir dert. Ya bunu inceleyip sık dokunması lazım. Bak ben tekrar söylüyorum. Ee, devlet yetkililerimize de hani nacizane ee, Yani bunu çok inceleyip sık dokuması lazım. Çünkü buna böyle Discord gibi Roblox'taki içeriklerde ben haklı olduğunu düşünüyorum. Ama at gözlüğüyle bakıp da Steam ve Epic gibi, PlayStation gibi bir yerde yapmaları büyük bir saçmalık. Yani büyük bir saçmalık. Yani bunu bilmiyorum. Ee, ne yaparlar, ne ederler hiç bilmiyorum. Adam altımda bu arada. Fortnite kapanır mı? Kapanmaz mı? İşte Epic'e girebilir miyiz? Girersin. Sadece pingin olur. O da anca V P N'le girersen olur. Ama e, bu konuda bekleyelim bakalım. Ben Epic'in ama bu konuda bir şey yapacağım çünkü talep böyle. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu andaki bu oyun platformlarından, şirketlerinden en büyük talebi bu. Ve burada da bir oyuncu kitlesi var. Özellikle Steam'de çok oyuncu kitlesi var. Epic'e çok yönelme var. Niye? İndirimli alıyorduk. Yani Epic hakikaten Steam'e göre daha indirimli oyunlar alıyorduk. Ee, ben bunları göz ardı edebileceğini e, düşünmüyorum. Yani açık söyleyeyim. Hele Epic Games'in. Hiçbir şekilde düşünmüyorum. Güle güle Fortnite be. Güzel de. Benim niye... Benim niye zırhım yok lan? Avuk şimdi moda oldu. Avukla dalıyor. Dur. Şunu alalım. Güzeldi arkadaşlar. İyi kötü bir Fortnite Ee, serüveni geçirdik. Epic Games'i Epic yapan Fortnite'ı T R'de görüş. <laughs> Deme öyle değil mi? Bir ağlamak bunu. Yani ben olacağını düşünmüyorum. Rahat olun. Özellikle PlayStation'a demişler bunu. P C kanadına demişler. Ee, Epic'e demişler. Ondan sonra ama Epic Games'in ben burada T R anlamında bir şeyler yapacağını düşünüyorum. En azından Fortnite adına konuşayım. Çok sevdiğim bir oyun olduğu için. Açıkçası bir şey diyebilirler beni izleyenler, ilk defa görenler. Ulan çocuk oyunlarını oynuyorlar, prim kasıyorlar falan filan değil. Yani Fortnite bir Roblox, bir Minecraft mantığında bir oyun değil. Cidden Battle Royale çok güzel, e-spor kanadında bir oyun. Hani otuz yaşındayım belki. Yani Fortnite oynadığımda hiç mi sıkılmadım? Güzel, bilim kurgusu çok güzel. E, oyunun Battle Royale'si yani P U B G çok ağır metalı bir oyun olduğu için ben zaten Fortnite oynuyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani yoksa zaten izlenmelerim ortada. bir milyon iki milyon izlenmiyorum. Eskiden izlendim. üç yüz bin dört yüz bin ama az izlensem de belki beni yeni açanlar vardır. Hani bunu şey anlamında diyenler de çıkacaktır illa ki. Hani bu kapanırsa adamın ekmeği bitmez. Benim ekmeğim bitmez abi. Ben gerçekten de zengin bir adamım. Sıkıntı yok ama <laughs> Fortnite seviyoruz. Yani cidden seviyoruz. Hani bununla ilgili zaten e, Epic Games biliyorsunuz ki bir on iki yaş uygulaması, on yaş uygulaması kreatifte e, içeriklerini arkadaşlar çok düzen getirdi. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. E, bunu yaptığı için de Türkiye anlamında kanunlarına, anayasasında ne gerektiriyorsa bunlara önem göstereceğini Biliyorum. Sıfır inşa alınca böyle oluyor. Sıfır inşa girdim ya, rahat rahat muhabbet ederiz diye de. Evet. Şurayı bitirelim. Son yerde bir konuşma yapacağız. Yengeniz evi süpürmeye başlamış abi. Süpürge sesi geliyorsa kusura bakmayın bu arada şimdiden. Tamam. Aha şey bulduk. Süper. Bekleyelim. Okey. Bizim Berat'a benziyor. Let's go. Evet. Güzel birincilik aldık ha. Sünger Bob. <laughs> Evet, birinciliğimizi aldık. Yani arkadaşlar dediğim gibi ben e, Epic'in burada kapanabileceğini düşünmüyorum. Eğer böyle bir talep varsa da Epic Games bence Türkiye'nin bu talebini karşılayacaktır. Steam'i bilemem. Steam büyük bir soru işareti arkadaşlar. Zaten böyle söylentiler vardı. Bu birincisi. İkincisi şu. E, yani çok inceleyip sık dokunması lazım açıkçası. Çünkü şimdi YouTube mesela bu işi çok güzel yapıyor. Bak YouTube'un kapanma olasılığı düşük. Bu arada Epic Games'in de düşük. Neden düşük bu iki platformun? Diğer platformları bilemem. Belki P C de düşük olabilir. Ee, neden düşük biliyor musunuz? Çünkü Fortnite son zamanlarda arkadaşlar biliyorsunuz ki yaş uygulamasına gitti. Kreatifte. E, buna çok çok önem gösteriyor ve kreatifte eğer siz bir oyunu yayınladığınızda onaya gidiyor. Bakın Roblox'ta bu yoktu. E, sonradan galiba onlar çıkarttı bilmiyorum ama Fortnite'da cidden gidiyor. Neye gidiyor mesela? Çocuk içeriği. Buna gidiyor. E, ondan sonra işte artı on sekiz bir şey var mı? Buna gidiyor. O tütün bunlara gidiyor ve kreatifiniz ona göre onaylanıyor. Onaylanıp buraya düşüyor. E, bu da Türkiye'nin gözüne gireceğini düşünüyorum. Çünkü neden? Her ülkenin arkadaşlar kanunları farklıdır. Bazı yerlerde bazı şeyler yasal madde olduğunda bazı ülkelerde o yasaklı oluyor. Mesela YouTube'da da böyle bir algoritma var. Türkiye'deyseniz size öyle reklamlar çıkmıyor. Anladınız mı? O reklam verirken bile e, o tarz yasal olmayan reklamlar çıkmıyor. Ne oluyor? Türkiye'nin kendi sınırları içerisindeki izleyiciye ihraç ettiği için ya da ithal ettiği için iki türlü hem içeriye hem dışarıya o izleyicilere o reklamlar çıkıyor. İşte Türkiye'nin de şu anda yapmış olduğu adım aslında bu. Adam diyor ki e, yani en azından dediği kafa bu. Yani bilemiyorum içeriğini ama e, benim yorumum şu. Yani Epic ve e, özellikle YouTube'un zaten var. Sıkıntı olmaz ama Steam konusunda hakikaten büyük endişelerimiz var. Çok oyun alındı. E zaten dolar kuru çok fazla ama Epic Games'e bir şey olursa da yandık. <laughs> Yani ben yorumlarınızı bekliyorum. Olabildiğince arkadaşlar e, sözlerime de dikkat ediyorum. Yani biliyorsunuz gündemimiz artık bir şey diyen tak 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 bir şeyler oluyor. O yüzden ben bir e, vatandaş, bir oyuncu, bir kardeşiniz olarak sizin de diliniz olmak istiyorum ama dediğim gibi bir şey de diyemiyorum. Yani keşke desem daha çok şey demek isterim ama e, bence endişelenecek bir şey yok. Çünkü burada çok para dönüyor. E, para döndüğü için de aslında devlet birazcık da el atıyor. E, onu da söyleyeyim. Ama e, hayırlısı diyelim arkadaşlar. Dediğim gibi biz nasıl burada YouTube'da olabildiğince şu ana kadar on üç yıldır sizlere hakikaten kendimizi tutarak, küfür etmeyerek güzel içerikler yapmaya çalışıyoruz. Bunları da şirketlerden bekliyoruz aslında. E, bakalım. Yani zaman her şeye gebedir. E, göreceğiz. Ne olacak, ne bitecek hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ama ben yorumlarınızı merak ediyorum. Benim bilmediğim şeyler olabilir. Yani Türkiye'nin farklı talebi, bazıları diyor işte çok şeyce bakıyor, çok dar kafayla bakıyor diyenler var. Yani bir ortam bir ayrılmış durumda ama bir, ben de baba adayım. Eğer içerisinde zaten kötü bir şey görsem ben Fortnite'da çekmem. Açık söyleyeyim. Oynamam yani. Bir ara öyle haberler çıktı ya böyle. İşte bilmem ne haber, işte Brawl Stars, işte Fortnite çocuklara bilmem ne. Oğlum içeriğini bilmeden, yani bilmediğiniz şeyler hakkında bilenlerin veya bilmeyenlerin yorum yapması çok sıkıntı. İnşallah düzelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.